Herkese merhaba. Herkese iyi hafta sonları arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus iki bin on üç model, e, TRENDX aracımız. Dizel manuel aracımız arkadaşlar. dört beyin kilitli olan aracımızın özelliklerini açmış olduk. Burada P C M motor kilidi, A C M teyip arkadaşlar, Bluetooth montajı, B C M'de yokuş kalkış, lastik basınç, alarm ve diğer özellikler ve I P C kilometre saatini güncelledik. Dijital hız kronometre, S T logo, sport modu, S P menü gelmiş oldu. Bunları size anlatacağım. Aracımız arkadaşlar bir altı, e, yüz on beş beygir iki yüz yetmiş tork olmasına rağmen fabrika bunu doksan beş beygir, e, iki yüz otuz torka kitlemişti aracımızı ve bunun orijinal yazılım ve dosyasıyla aracımızı kilidini açtık ve aracımız artık titanyum ve style paket gibi olan aynı motor zaten olan motorumuzu yüz on beş iki yüz yetmiş torka almış olduk. Performans arttı ve yakıt düştü arkadaşlar. Kasayı kaldıran tork güçtür arkadaşlar. Eğer tork düşük olursa, kaldıracağı yük ağır olursa fazla bağırır ve fazla yakar ve üst kapağı da yüksek ısılarda yakar arkadaşlar. Çelik conta olduğu için hemen zaten sorun yaşar ve bunu açmasını öneriyoruz. iki bin on iki iki bin on sekiz araçların hepsine dizel manuel olan araçlar, doksan beş beygir olan dizel manuel olan araçların hepsi yüz on beşliktir arkadaşlar. Fabrika tarafından kilitlenen birinci P C M kilitli motor aracımıza açmış olduk. Abimiz zaten ilk baş bunu açtı ve Ali kardeşimiz, e, bunun testine vardı ve araçtaki bütün büyük farkı gördün. Doğru mu abi? Ali kardeşimiz bu farkı gördü ve diğer özellikler içinde bugün geldim ve aracın, e, diğer özelliklerini de göstereyim size arkadaşlar. Motor yaptık, yapmıştık. Alarm özelliğinden bahsedeyim. Arkadaşlar alarm özelliğimiz aracımızda var ve kapalı olan bir B C M paketidir. Ve aracın kilometre saatinde ışık yanar, kırmızı uyarışı. Bu da araca dokunmayın, araç korunuyor, alarmlıdır. Ve ben geldim cam kırarak veya maymuncukla kapıyı açtığım anda çilingirci gibi hırsızlar var, rahatlıkla açıyor. Kapı açıldığı anda kornayla dörtlü devreye giriyor aracımızda. Alarm özelliği bu şekilde aktif etmiş olduk Focus aracımızda. Var olan bir özellik ama fabrika bunu kilitliyor arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz hızlanınca otomatik kapı kilitlenmesi var. Kapı kilitleme özelliğimizi de aracımıza açtık. Artık hızlanınca otomatik kapı kilitlenir. İçerideki düğmeyle dışarıdaki şahsı alabilirsiniz aracınıza ve tekrar hızlanınca aracınız otomatik kilitlenmiş olur. Bu da güvenlik tedbiri amaçlı güzel bir özelliğimiz. Bir diğer özelliğimiz aracımızda cam süremiz altı saniye. Bu da kumandamızı bozmaya yetiyor. Ben bunun süresini kısalttım artık. altı saniyeden bir saniyeye düşürmüş oldum. Cebinizde daha fazla uzun süre kısaltmada arkadaşlar inip kalkabilir. Bu şekilde de bunu da aracımıza kazandırdık.
Bir diğer özelliğimiz aracımızda yokuş kalkış desteğinden bahsedeyim, P C M'den devam edelim. Burada aracımıza eklediğimiz lastik basınç uyarı sistemimiz var. Yine size göstereyim lastik basınç uyarı sistemimiz. Aracımızda vardı ve kapalıydı. Buradaki ışığı gördüyseniz yok, yoktu arkadaşlar. Bunlar artık burada var. Var ve kapalı olan bir özelliktir. Bir diğer özelliğimiz menümüzde e, en son çift e, güncellememizden de bahsedeceğim. Aracımızda alarm özelliğimiz gelmiş oldu. Tam koruma, azaltılmış koruma, çıkışta sor gibi bir menümüz oldu. Ve bir diğer özelliğimiz aracımızda sürücü destekte yokuş yardım yoktu, geldi. Lastik basınç uyarı sistemimiz yoktu, geldi. Buradan OK tuşunu bas, basılı tuttuğunuz anda vurduğunuz havayı kaydeder ve indiği anda uyarı verir ışıkla beraber. Bunu da aracımıza kazandırdık. yüz yirmi kilometrede sesli ikaz, ani fren ve kaza anında dört yakma, hız engelli iki yüz kırk yapma yaptık. Cam kurulama özelliğimiz var. Aracımızın camını yıkıyorum. üç sefer yıkama yaptıktan sonra bir sefer kurulama yapar arkadaşlar. E, cam durdu. beş saniye sonra gördüğünüz gibi tek bir atma yaptı ve kurulama için bu şekilde özelliğimizi de aracımıza kazandırdık. Bir diğer özelliğimiz dediğim gibi arkadaşlar e, I P C menüsü ve S T logo, Sport modu, E S P menü e, gelmiş oldu. Kronometre, dijital hız bunlarla birlikte geldi. Buradaki dijital hızımız, burada ortalama hızımız var dört kilometre. E, burada kronometre gelmiş oldu. Bunu sıfırlayabiliriz. Yeni kasa iki bin on beş on sekiz gibi arkadaşlar artık e, bu da güncellendikten sonra aracımızda bunlar gelmiş oldu. Araç bilgisayarı bir iki gördüğünüz gibi makyajlı kasada olan e, özellikler üç kasa aracımızda da gelmiş oldu. Aracımıza kazandırdığımız onunla birlikte E S P menü ve sport modu açık kapalı e, şeklinde gelmiş oldu. Ben burada sport modunu alıyorum. Aslında gerçek ismi bu şekilde normali. Biz her şeyi normale aldık. E S P'yi kapattım. E, veyahut E S P'yi açık yapalım. Buradaki özellikler bu şekilde. Aracımıza eklediğimiz özellikler oldu ve kilometre saatimiz geldi. Dijital hızınızı da görebilirsiniz bir iki üç dört olarak, dijital olarak. Burada analog görüyorsunuz. Ee, bu tarafta da arkadaşlar dijital olarak bir iki üç dört olarak görebiliyorsunuz. Doğru mu? Ona baktın değil mi? Dijital olarak hızını gördün. bir iki üç.
Evet abi, gördüm. Çok iyi çalışıyor.
Aynen, abimiz bunu da istiyordu. Onu da yaptık. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar Bluetooth A C M beyni. Yine ses girişi etkin olarak biz e, Bluetooth'umuzu açtık, aktif ettik. Ben aracımızı çalıştırayım. Aracımızda Bluetooth kitimiz yoktu. Bunu ekledik. Bu Style Plus ve Titanium'a eklediği özelliği aracımıza kazandırdık. Arkadaşlar Bluetooth'umuzu ekledik. Mikrofon, mikrofonumuzu yerleştirdik. Aracımızda orijinal ses kalitesiyle artık Ses kalitemiz çok güzel. Ekran olmuş gibi oldu. Artık bence ekrana gerek yok. Ses kalitesi taktığınız ekranlarda düşebilir. Ee, ses kalitesi bozulmadan flash'ta dinlediğiniz gibi ses kalitesi var. Doğru mu Ali abi?
Evet, doğru.
Nasıl ses kalitesi düştü mü? Ee, aradaki fark, daha önceki araçta e- ekran vardı senin. Ee, şu anki ses nasıl abi?
Şu an daha iyi abi. Çok net, net bir şekilde geliyor sesimiz.
Arkadaşlar dediğim gibi görüşmede sağladık. Mikrofonlu aracımız, Bluetooth sistemimiz. Orijinal bir şekilde her şeyi ayarladık. Aracımıza kazandırdık. Telif hakkı olmasın diye çok fazla ben sesi açamadım YouTube'da. Ali abimize de hayırlı uğurlu olsun diyorum. İyi günler de kullansın. Ali kardeşimiz gibi bu şekilde aracı olup da fabrikasyon kapalı özellikleri aracına kazandırmak isteyen arkadaşlarımızı yanımıza bekleriz. Yerimiz Adana'da ve birçok ilde şubem mevcuttur arkadaşlar. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Bizlerle irtibata geçebilirsiniz arkadaşlar. dokuz marka yapıyoruz. Ford, Renault, Dacia, Volkswagen, Skoda, Seat, Audi araçların fabrikasyon kapalı özelliklerini aracımıza kazandırıyoruz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.